Bersis Arda, TRT Osmangazi Belediye Spor Kulübü.
Tebrik ediyoruz. Saçları da çok havalıymış.
Yiğit Barış.
Kaan, tebrik ediyorum. Umarım çok daha güzel başarılar elde edersin.
Belediye Spor Kulübü Başkanımız Sayın Fatih Karayılan'ı Türkiye Satranç Federasyonu Başkan Yardımcımızın yanına alıyoruz. Diğer
Cumhuriyet coşkusu devam ediyor. 102. yılına yakışır bir törenler düzenliyoruz, etkinlikler düzenliyoruz Osmangazi Belediyesi olarak. Cumartesi, Pazar Cumhuriyet Kadın Festivalimiz vardı. Az önce onları tamamladık. Şimdi 2 gün süren çocuklar satranç turnuvası bitti. Yarından itibaren fotoğraf sergimiz açılacak. Cumhuriyet ve Bursa konulu. Salı akşamı konserimiz var. 29 akşamı da tek kişilik bir oyunla Cumhuriyet'i kutlamaya devam edeceğiz. Osmangazi bütün personeline teşekkür ediyoruz. Bu fedakar çabaları için teşekkür ederiz. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Satrancı çok seviyorum. Turnuvam güzel geçti. Birinci olduğum için çok mutluyum.
Satranç oynamayı çok seviyorum. Geçti, birinci oldum.
Tebrikler.
Turnuva çok eğlenceli, çok mücadeleli geçti. Aslında birinci olmayı çok isterdim ama maçı yenildiğim için birinci olamadım. Yani çok güzeldi turnuva.
Yiğit Barış'ı uzun zamandır turnuvalara getiriyoruz. Özellikle babamız bu konuda çok yardımcı oluyor. Özveriyle takip ediyoruz turnuvaları. Elimizden geldiğince katılmaya çalışıyoruz. Emeklerimizin karşılığında yavaş yavaş görmeye başladık. Bu turnuva bizim için çok güzel geçti. Üçüncülük aldık. Onunla gurur duyuyorum. Başarılarının devamını diliyorum. İnşallah nice yarışmalarda dereceler almasını diliyorum. Turnuva çok güzel bir yerde yapıldı. Burası çok güzel bir ambiyansa sahip. Çocuklarla eğlendik, güzel vakit geçirdik. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın'a da çok teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Çok güzel bir turnuva oldu. Böyle turnuvaların yapılmasını bekliyoruz.
Bugün çok keyifli ve Heyecanlı bir gün oldu bizler ve kendisi için. Üçüncü olduk. Çok sevinçliyiz. Umarız diğer turnuvalarda daha iyi yerlere geleceğiz. Daha iyi başarılar alacağız. Bizim ilk kez gelme şansımız oldu aslında buraya, Sky Park'a. Çok keyif aldık. Çok da iyi bir organizasyon oldu. Belediye başkanımıza, TSF başkanımıza ve il yetkililerine de çok teşekkür ederiz.